Belediye meclisi, halk tarafından seçilmiş temsilcilerden oluşan yapısı ile yerel siyasetin odağını oluşturur. Aynı zamanda belediyenin karar organıdır. Belediyenin yetki ve görevleri kapsamındaki temel kararlar, belediye meclisinde alınır. Belediye meclisi üye sayısı. Türkiye'de belediye meclislerinin üye sayısı nüfusa göre belirlenmektedir. Belediye sınırları içinde yaşayan nüfusun sayısına göre meclis üye sayısı dokuz ile elli beş arasında değişmektedir. Belediyelerin meclis üye sayısı kanun ile belirlenmiş olan tabloya göre hesaplanır. Belediyelerin nüfusu, tablodaki hangi dilime karşılık geliyor ise, meclis üye sayısı da ona göre tespit edilmiş olur. Belediye başkanı meclisin doğal üyesidir. Tablodaki sayılara başkan ilave edilerek, meclis üye tam sayısı bulunur. Büyükşehir Belediye Meclis üyeleri, diğer belediye meclislerinden farklı olarak doğrudan seçim ile belirlenmez. Büyükşehir olan illerde seçmenler, sadece ilçe belediye meclisi üyelerini belirlerler. Büyükşehir Meclisi, ilçe belediye meclisi üyelerinden oluşturulur. İlçe belediye başkanları, Büyükşehir Belediye Meclisi'nin doğal üyesidir. Her ilçe belediyesinin meclisinden beşte bir üye, Büyükşehir Belediye Meclisi üyesi olur. Meclis üyeleri, beş yılda bir yapılan seçimlerde belediye sınırları içindeki seçmenler tarafından seçilir. Belediye meclisi üye seçiminde yüzde onluk baraj ve kontenjan adaylığı yöntemi uygulanır. Seçim çevresinde geçerli oyların yüzde onundan daha fazla oy alan siyasal parti aday listesi ve bağımsız adaylar, meclis üyesi hesabına katılır. Nispi temsil yöntemine dayalı biçimde hesaplama yapılarak belediye meclisine gitmeye hak kazananlar tespit edilir. Meclisin görevleri: bütçe, kesin hesap, stratejik plan, performans programı ve yönetmelikleri kabul etmek. Meclis Başkanlık Divanı'nı, encümen üyeleri ile ihtisas komisyonları üyelerini seçmek. Belediye personel kadrolarının ihdas, iptal ve değiştirilmesine karar vermek. Borçlanmaya karar vermek, bağışları kabul etmek. Taşınmazların kullanılması ile ilgili karar vermek. Hizmetler için uygulanacak ücret tarifesine karar vermek. İmar planını kabul etmek ve imarla ilgili diğer kararları almak. Yurt dışı ve yurt içi diğer kurumlarla işbirliğine karar vermek. Meclis toplantıları. Belediye meclisleri tercihe bağlı bir aylık tatil dışında her ay olağan olarak toplanmaktadır. Meclis, her ayın ilk haftası, önceden kararlaştırılan günde toplanır. Büyükşehir Belediye Meclisi ise her ayın ikinci haftası toplanır. Aylık olağan toplantı süresi azami beş gündür.
Meclis başkanı, belediye başkanıdır. Belediye başkanının bulunmadığı durumlarda meclis birinci başkan vekili, onun da olmadığı durumda ikinci başkan vekili meclise başkanlık eder. Başkanın bir yıllık icraatlarının yer aldığı yıllık faaliyet raporunun görüşüldüğü oturuma belediye başkanı başkanlık yapamaz. Belediye meclisinin olağanüstü toplantısı. Belediye başkanı, acil durumlarda gerekli görürse meclisi olağanüstü toplantıya çağırabilir. Meclis yılda en fazla üç kez olağanüstü toplantıya çağrılabilir. Olağanüstü toplantılarda çağrıyı gerektiren konuların dışında hiçbir konu görüşülemez. Belediye meclisi yılda bir ay tatil yapabilir. Faaliyet raporu, bütçe ve kesin hesabın görüşüleceği, başkanlık divanı, encümen ve denetim komisyonu üyeliği seçiminin yapılacağı ve belli konuların görüşülmesinin zorunlu olduğu aylar için tatil kararı alınamaz. Meclis isteğe bağlı olan tatil kararı almaz ise yıl içinde her ay toplanır. Meclisin toplantıya başlayabilmesi için üye tam sayısının salt çoğunluğunun salonda hazır bulunması gereklidir. Toplantı yeter sayısı üye tam sayısı üzerinden hesaplanır. Meclisin toplanmasında üye tam sayısının salt çoğunluğu sağlanamadığı takdirde başkan, gün ve saatini tespit ederek en geç üç gün içinde toplanmak üzere meclisi tatil eder. Meclis toplantıları, belediyenin meclis toplantı salonu olarak belirlenen yerde yapılır. Belediye meclisi gündemi, belediye başkanı tarafından belirlenerek en az üç gün önceden üyelere bildirilir ve halka duyurulur. Ayrıca, meclis toplantısı sırasında başkan veya üyeler belediyeye ait işlerle ilgili konuların meclis gündemine alınmasını önerebilir. Öneri, toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla kabul edildiği takdirde gündeme alınır. Meclis, bir konu üzerinde toplantıya katılanların en az salt çoğunluğu ile karar alabilir. Oyların eşitliği halinde başkanın kullandığı oy yönünde çoğunluk sağlanmış sayılır. Bu durum sadece açık oylamalarda ve karar yeter sayısı bulunması durumunda geçerlidir. Gizli oylamalarda eşitlik çıkması durumunda oylama tekrarlanır, eşitliğin bozulmaması durumunda meclis başkanı tarafından kura çekilir. Çekimser oyların kabul veya ret oylarına bir etkisi bulunmamaktadır. Belediye meclisinin karar alma sürecinin ilk aşamasında, meclis tarafından gündemdeki konu oylanarak kabul edilir. Meclis tarafından kabul edilen kararlar belediye başkanına gönderilir. İkinci aşamada belediye başkanı, yeniden görüşülmesi için meclis kararını geri göndermez ise kesinleşmesini sağlar. Bu durumda kararın kesinleşmesi, beş günlük süreyi beklemeden kararın mülki amire gönderildiği tarihte veya beş günlük sürenin sonunda gerçekleşir. Üçüncü aşamada, meclis kararları kesinleştikten sonra en geç yedi gün içinde mülki idare amirine gönderilir. Mülki idare amirine gönderilmeyen kararlar yürürlüğe girmez. Meclis tarafından kabul edilen kararlar mülki idare amiri tarafından onaylama ihtiyacı bulunmadan kesinleşmekte ve yürürlüğe girmektedir. Genel olarak mülki amirin meclis kararını kabul etmeme, geri çevirme, onaylama yetkisi bulunmamaktadır. Bazı kararlar bu sürecin dışında tutulmuştur.
Cadde, sokak, meydan, park, tesis ve benzerlerine ad verilmesi ve beldeyi tanıtıcı amblem, flama ve benzerlerinin tespitine ilişkin kararlar mülki idare amirinin onayı ile yürürlüğe girer. Başkanın meclis kararını geri göndermesi. Belediye meclis kararlarının belediye başkanı aşamasında ikinci bir durum daha bulunmaktadır. Belediye başkanının meclis kararını geri gönderme yetkisi bulunmaktadır. Belediye başkanı, meclis kararını hukuka aykırı görür ise, belediye meclislerinde beş gün, büyükşehir belediye meclislerinde yedi gün içinde gerekçesini de belirterek, meclise yeniden görüşülmesi için geri gönderebilir. Belediye meclisi, başkanın itiraz ettiği kararı yeniden görüşür. Meclis, önceki kararında hiçbir değişiklik yapmadan, üye tam sayısının salt çoğunluğunun oyu ile tekrar kabul ederek kararında ısrar eder ise, başka işleme gerek kalmadan karar kesinleşir. Yeniden görüşülen konu için kabul oyları meclis üye tam sayısının salt çoğunluğuna ulaşamaz ise ilgili konu kabul edilmemiş sayılır ve gündemden düşer. Meclis tipi yapılar genelde kendi üyeleri içinden alt çalışma komisyonları oluşturur. Komisyonlar, meclis gündemlerine gelen konuların ön incelemesini yapar. Nüfusu on bin ve aşağı belediyelerde komisyon kurulması isteğe bağlıdır. İl ve ilçe belediyeleri ile nüfusu on binin üzerindeki belediyelerde Plan ve Bütçe Komisyonu ile İmar Komisyonu'nun kurulması zorunludur. Diğer alanlarda komisyon kurulması meclisin isteğine bırakılmıştır. Büyükşehir Belediye Meclislerinde İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Çevre ve Sağlık Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu, Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu ile Ulaşım Komisyonu'nun kurulması zorunludur. Diğer alanlarda komisyon kurulması meclisin isteğine bırakılmıştır. Kurulması zorunlu ya da isteğe bağlı olan ihtisas komisyonlarının görev süresi bir yıldır. İsteğe bağlı olarak kurulan ihtisas komisyonları, bir yıldan daha az süreli de kurulabilir. Belediye meclislerinde komisyonlar en az üç en fazla beş kişiden oluşabilir. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde komisyonlar en az beş, en çok dokuz kişiden oluşabilir. Komisyondaki üyeliklerin siyasal partilere dağılımında meclis dağılımı esas alınır. Komisyon üyeleri meclis tarafından kendi içinden seçilir. Komisyonlar üyeleri arasından bir başkan ve bir başkan vekili seçer. İhtisas komisyonları üye tam sayısının salt çoğunluğu ile toplanır ve katılanların salt çoğunluğu ile karar alır. Komisyon toplantıları halka açık değildir. Uzmanlar, mahalle muhtarları, kamu kurumları amirleri, meslek kuruluşları, üniversiteler, sendikalar ve gündemdeki konularla ilgili sivil toplum örgütlerinin temsilcileri görüşlerini belirtmek için komisyon toplantılarına davet edilebilirler. İmar ve bütçeye ilişkin konular hakkında meclis tarafından karar alınmadan önce ilgili komisyonlarda görüşülmesi zorunludur.
Gerektiğinde bir konu meclis başkanınca birden fazla komisyona havale edilebilir. Meclis gündemine gelen bir konu, imar ve bütçe dışında olsa da ilgili bir ihtisas komisyonu bulunuyor ise, önce bu komisyonda görüşüldükten sonra belediye meclisinde karara bağlanır. Ancak, meclis gündemine gelen konu meclisteki komisyonların hiçbirisinin görev alanına girmiyor ise, mecliste doğrudan görüşerek karara bağlanabilir. Meclis, ihtisas komisyonlarının raporları yönünde karar almak zorunda değildir. Meclis, raporla uyumlu veya değiştirerek konuyu karara bağlayabileceği gibi, komisyon raporunu tamamen de reddedebilir. Meclisin, belediye üzerindeki denetim rolünü gerçekleştirebilmesi için bazı araçlar öngörülmüştür. Faaliyet raporu değerlendirme. Belediye başkanı bir önceki yıla ait çalışmalarını rapor halinde meclise sunar. Meclise sunulan faaliyet raporu, Nisan ayı toplantısında görüşülür. Belediye meclisi faaliyet raporunu kabul veya reddi yönünde karara bağlar. Faaliyet raporuna belediye meclisinin üye tam sayısının en az dörtte üç çoğunluğu tarafından ret oyu verilmediği durumlarda rapor geçmiş sayılır. Meclis tarafından rapora ret verilmesi durumunda, vali, dosyayı gerekçeli görüşüyle birlikte Danıştay'a gönderir. Yetersizlik kararı, Danıştay tarafından uygun görüldüğü takdirde belediye başkanı, başkanlıktan düşer. Genel görüşme. Meclis üye sayısının en az üçte biri, meclis başkanlığına istekte bulunarak, belediyenin işleriyle ilgili bir konuda genel görüşme açılmasını isteyebilir. Bu istek meclis tarafından kabul edildiği takdirde gündeme alınarak müzakere edilir. Soru. Meclis üyeleri, meclis başkanlığına önerge vererek belediye işleriyle ilgili konularda sözlü veya yazılı soru sorabilir. Soru sormak için meclis kararı gerekmez. Soru, belediye başkanı veya görevlendireceği kişi tarafından sözlü veya yazılı olarak cevaplandırılır. Gensoru. Belediye iş ve işlemleriyle ilgili açıklayıcı bilgi istenmesidir. Meclis üyeleri, belediye başkanı hakkında gensoru önergesi verebilirler. Meclis üye tam sayısının en az üçte biri oranındaki üyenin imzasıyla belediye başkanı hakkında gensoru önergesi verilebilir. Gensoru önergesi, meclis üye tam sayısının salt çoğunluğunun kabul oyu ile gündeme alınabilir. Gensoruya karşı belediye başkanının verdiği cevaplar meclis üye tam sayısının dörtte üç çoğunluğuyla yeterli görülmezse, vali, dosyayı gerekçeli görüşüyle birlikte Danıştay'a gönderir. Yetersizlik kararı, Danıştay tarafından uygun görüldüğü takdirde belediye başkanı, başkanlıktan düşer. Kesin hesabın görüşülmesi. Yeni yılın başında, önceki yılı esas alarak belediye başkanı tarafından hazırlanan kesin hesap, Nisan ayı içinde önce belediye encümenine sunulur. Kesin hesap Mayıs ayında belediye meclisinde görüşülerek karara bağlanır. Kesin hesabın görüşülmesi ve kesinleşmesinde, bütçeye ilişkin hükümler uygulanır.
Meclis Denetim Komisyonu. İl ve ilçe belediyeleri ile nüfusu on binin üzerindeki belde belediyelerinde denetim komisyonu kurulması zorunludur. Nüfusu on binin altında olan belde belediyeleri de isteğe bağlı olarak denetim komisyonu oluşturabilirler. Denetim komisyonu, bir önceki yıla ait gelir ve giderler ile bunlara ilişkin hesap kayıt ve işlemlerin denetlenmesi amacıyla meclisin her Ocak ayı toplantısında oluşturulur. Komisyon, çalışmasını kırk beş iş günü içinde tamamlar ve buna ilişkin raporunu Mart ayının sonuna kadar meclis başkanlığına sunar. Başkan, Nisan ayı meclis toplantısında denetim raporunu okutmak suretiyle meclise bilgi verir. Belediye meclis üyesinin üyelik sıfatı, seçilme şartlarını kaybettiği takdirde, istifa ve vefat durumunda düşer. Meclis üyeleri sadece aday olduklarında değil, seçildikten sonra meclis üyesi sıfatına sahipken de kanunda öngörülen seçilme şartlarını taşımaları gerekmektedir. Meclis üyeliğinden istifa dilekçesi belediye başkanlığına verilir. Dilekçe belediye başkanına ulaştığı andan itibaren meclis üyeliği sona erer. Meclis üyesi, özürsüz veya izinsiz olarak, arka arkaya üç birleşim günü meclis toplantısına katılmaz veya bir yıl içinde yapılan toplantıların yarısına katılmaz ise, üyeliğinin düşmesinin yolu açılır. Mecliste yapılan görüşmeler sonrasında, üye tam sayısının salt çoğunluğu, üyeliğin düşürülmesi yönünde oy kullanırsa, üyelik düşer. Meclisin feshi. Aşağıdaki durumlarda İçişleri Bakanlığı'nın bildirimi üzerine Danıştay'ın kararı ile meclis feshedilir. Kendisine kanunla verilen görevleri süresi içinde yapmayı ihmal eder ve bu durum belediyeye ait işleri sekteye veya gecikmeye uğratırsa, belediyeye verilen görevlerle ilgisi olmayan siyasi konularda karar alırsa. Meclis üyeleri, üyelik sıfatını kazandıktan sonra meclis faaliyetleriyle ilgili olarak bazı haklar kazanırlar. Meclis üyelerinin hakları genel olarak huzur hakkı, harcırah ve izin hakkı olarak belirtilebilir. Belediye meclislerinde görev yapan üyeler, maaş yerine katıldıkları birleşim başına huzur hakkı almaktadırlar. Meclis üyeleri, meclis toplantısı, ihtisas komisyonu toplantısı ve denetim komisyonu toplantısına katılmaları durumunda huzur hakkı kazanırlar. Meclis üyelerine, belediye adına görevli olarak belediye sınırları dışına veya yurt dışına gitmeleri dolayısıyla harcırah ödenebilir. Belediye meclisi üyeleri, hastalıkları süresince izinli sayılır. Ayrıca, mazeretleri durumunda, bir yıl içindeki toplantı süresinin yarısını aşmamak şartıyla istekleri üzerine meclis tarafından izin verilebilir.